Atıyor gibi yapsın mı?
Okay, that's great. Yeah.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi Allah hayırlı etsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Başkanım, bu tarafa bir bakabilir miyiz?
Evet, bu tabii ki pandemiden dolayı e, liglerde geçen sene sıkıntılar olmuştu. İnşallah bu pandemi döneminde de federasyonumuzdan beklediğimiz açıklamalar geldi. E, yarın kura çekim olacak. Bununla birlikte biz kadromuzu hep güçlendirdik. E, hedefimiz var. Hedefimiz şampiyonluk. E, geçen sene biliyorsunuz Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne katılacaktık. Pandemiden dolayı olmadı. Ama bu sene olacağına inanıyoruz. Biliyorsunuz üç yıldan beri de e, sürekli Türkiye Kupası'nı e, müzemize getiriyoruz. Buradaki amacımız e, Şahinbey Belediyesi'nin yaptığı çalışmalar gibi bir işi yapıyorsak en üst ligde oynamamız lazım. En iyisini yapmamız lazım. Biz de Şahinbey Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü olarak e, teknik heyetim, e, kulüp yöneticilerim, kulüp müdürlerim ve değerli yönetici arkadaşlarıyla başkanımızın ilkeleri doğrultusunda en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Mendes de bizim e, sahada gördüğümüz iyi sporculardan biri olduğu için onu da renklerimize kattık. Ondan çok şey bekliyoruz. İnşallah ligde de kendini gösterecek, Şahinbey'e yakışır e, sonuçlar çıkacağını hep birlikte göreceğiz. Çünkü e, teknik heyetimiz araştırarak biz daha önce sporcumuzu başka yerde oynadığında da gördüğümüzde kendisini tespit ettik. Şahinbey de ekiple çok güzel bir uyum sağlayacağını inanıyorum. Ee, bütün Gaziantep'li spor severlere e, Şahinbey Belediyesi ampute, yani Gençlik ve Spor Kulübü olarak diğer branşlarda ne kadar ileriye gidiyorsak ampute de inşallah en iyisini güzel bir seyir zevkiyle bütün seyircilerimizi inşallah şu pandeminin de sonuçlanmasıyla birlikte tekrar sahalarda görmek istiyoruz. Bu özlemimiz var. Bununla birlikte inşallah kadromuz da yakında e, göreceksiniz inşallah.
Şampiyon Şahinbey.
Tamam.